I'm the realest one that's repping. Oh my God, oh my God. If I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Bugün sizlerle birlikte Alperen'le Midstein'e doğru bir iniş yapıyoruz. Hoş geldin Alperen.
Hoş bulduk.
Oo, bizden önce atladılar.
Oo, geri dön.
Şuraya doğru.
Ben hemen geri döndüm. Eve doğru koşuyorum ben.
4.
M700 buldum. Tamam, iyi.
Tamam, ben de P90 var. Doğru çıkartayım şundan da.
Çok iyi.
2x. Arkadaşlar Yunus da burada ama Yunus maalesef oynayamıyor. Çünkü babası Konya'da, o yüzden Yunus'a oynayacak telefon kalmadı. Kendi telefonunda şarjı yok. Armutcan'ın şarjını bitirmiş. Biz de bir an önce videoyu atmaya çalışacağız. Adam mı lan şu? Aha. Biden.
Oo, nerede?
Bilmiyorum ki.
Hangi ev, hangi ev?
Şu. Önündeki sarı.
Oo tamam, rush.
Onun çatısı. Adam yanlışlıkla çatıya atlamış herhalde.
Rush bir rush. Rush rush.
Bir şey attım.
Ayak sesi alıyorum gibi.
Ben ses almadım.
Yok, almıyorum. AK buldum.
SKS.
Ayak sesi var.
<laughs> Benim değişimle. Adam çatıda çünkü.
Oha, 4x takmışım.
Niye?
Berula.
Vay.
Holo.
Şimdi. Anam.
Neredeler? Abi şu eve geçelim mi maviye?
Hangi, önümüzdeki mi?
Hı hı.
Ben geçiyorum bile.
Hadi.
<gasps> M4 gördüm.
Ben de gördüm de boş ver.
Oğlum M4'ü almam lazım. 2 AK yapamam. 2 M762'yi. Ne bot çıktı be. Bir öldüremediler.
Hakikaten. Gel, burada 556 var.
Ben 556 150 tane
Oha.
Kar 98 var.
var.
Bence şeyi al. Neyi? Neydi onun ismi?
P90 mı?
Hem bence P90 al.
Abi şimdi
Ben sana söyleyeyim.
gördüm.
Nerede? İşaret at. Gördüm.
Gerçek.
Gördüm gördüm. Denemeseydin keşke.
Abi.
Sıkıştık yalnız.
Dürbün yok bende hiç. M700'ü ben dürbünsüz oynayamıyorum.
Ben de aha adam gördüm.
Nerede?
Yanımızdaki bina.
Salla bomba varsa.
Dur. Bomba atacağım.
Gördüm. Baydım.
Helal be.
Yanıyor. Öldü.
Arkadaş da gidemesin oraya. İki tane molotof attım.
Arkadaş lootlamaya giderse hallederiz zaten.
Ses var sol evde.
Aha. Geliyorum bekle. Oğlum bu vektörlü ne ya?
Oğlum bizim kapıyı kırdı. Bizi görüyor mu lan bu?
Nereden görüyor oğlum?
Kapıyı kırdı.
Hakikaten.
Kapıyı kırıp deli.
Aha çatıda.
Kapıyı kırıp ne yapıyorsun?
Dur. Abi silahımın ucu çıktı ya.
Ben göremiyorum.
Çatıda. Gördün mü?
Oğlum gözükmüyor. Ha gördüm gördüm.
Bak burada. Çıkarttan gider o.
Aynen çıkarttığı gider, ben de eğim koydum.
Vurdum bir tane.
Canı kalmadı o zaman.
Tamam.
Bombam var mı?
Yapıştırıyorum.
Yapıştır be. Öldü artık o.
Uf.
Yan evde arkadaşı en üst, arkadaşı en üstte.
Rush rush rush. Tamam boş ver onu. Tamam.
Bombacı mülayim.
Aa.
Gir eve, gir eve, çıkma.
Girdim.
Abi yan evde adam. En üst kat.
Kaldık evde.
Evde mahsur kaldım.
Hallettim be.
Helalsin. Gel o eve geçelim. O ev daha yüksek.
Oradan daha iyi vururuz.
Ve tam önümüzde de olmazlar.
Oğlum. Şu an çok iyi. Çok iyi gidiyoruz şu an.
O bombayla bayılttığım adam hiçbir ses kasmıyor ya. Bomba çektiğimi nasıl anlamadı?
Harbi.
Bombacı mülayim.
<laughs>
Eski videolardan hatırlayalım lütfen.
Yüfen.
<laughs> Çok tatlı konuşuyor. Ay. Işınlandım lan bir alt kata.
Vıy.
Güzel.
Bana da loot bırakır mısın? Ne var ne yok alıyorsun sen. Bize ne kaldı?
Hiçbir şey almadım ki ya.
Önümüzdeki evdekiler ne olacak?
Onları bilmiyorum işte. Aha gördüm. Alp dur, gösterme gösterme gösterme. Yine bomba yiyecek kafasına o.
Ha geliyor.
Bak şimdi.
Oha!
İzle. Al. Hayır.
Hadi be.
Abi eğim çekiyor. Alp bomba var mı?
Yok.
Hayır ya.
Adamı ben göremiyorum şu an.
Bir bomba daha olsa giderdi o.
Adam usta oyuncu ya.
Adam iyi. Bak şimdi.
Sen o tarafa bak, ben bu tarafa.
Smoke'la korkutacağım onu. Atamadım IQ.
Ya oğlum.
Allah'tan smoke var.
Şimdi bizi göremeyeceğiz.
Oğlum smoke nasıl atamadın? Beceririm.
Atamayana da ne bileyim yani.
Oo, MK12 çıktı.
Siz buraya kadar geldi.
M4 bırakıyorum buraya, almak istiyor musun? Burak.
Hı?
M4 bıraktım, almak istiyor musun?
Oha! Çabuk tut, çabuk çabuk çabuk. Abi sen hala loot yapıyorsun.
Abi ne yapıyor? Nasıl vuruyor öyle iyi? Rush araba geldi.
Adam
Korna çala çala gidiyor ya.
eve kaçıyor.
Korna çala çala gidiyor ya manyak.
Can bas.
Bana biraz 556 lazım.
Kaç tane?
Birkaç tane gerek yok. 20 tane yeter, 100 yapayım yeter.
Dur 50 vereyim. Dur. 140 tane var bende. Şuraya M4 bıraktım. Aa, varmış.
Yalnız o herifleri ya.
Adam iyi oynuyor.
Bir tane bot var aşağıda.
Aa gördüm.
Ama botla uğraşamam şimdi.
Gördüm. Rush yapıyor.
Salak botu kes. Alp, oo. Adam vurdurtmuyor.
Baydım.
Helal. Alp dur, çıkarma çıkarma, sakın çıkarma. Gelme. Adam bakıyor. Tamam gel şimdi. Gel gel. Gel merdivene geç, merdivene geç, merdivene geç. Tamam iyi burası.
Dur burada.
İyi.
Adamı baydım ben, kaskı kalmadı.
Helal.
MK12 ile.
Yalnız 21 kişi kaldı, biz hala buradakilerle uğraşıyoruz.
Harbi ya, bende 2 kill var.
Bende 0 var ama çok hasar var.
Aynen hasar çok adam. Oğlum bomba olsa indireceğim.
Rush geldi.
Aynen rush geldi.
Evet.
Ya Allah'ın botu.
Bot mu? Oğlum
Var. Aa, bomba getirmiş yavrum benim en sevdiğim.
adam korktu MK12 yiyince kafaya. Burak. Kafayı.
Adam nerede?
Bilmiyorum ki.
Gösteriyor mu?
Yo.
Dur ben de geliyorum o tarafa.
Aha.
Aha, tamam. Hala çatıdalar demek ki.
Ne çatıymış be.
Hakikaten ne çatı var.
Ağır ha. Çatı sevgisi var adamlarda.
Aha bak, bombayı görünce kaçtı. Abi bombayı biraz daha tutsaydım.
Aa geri geliyor, geri geliyor.
Abi.
Dalga mı geçiyorsunuz?
O zaman spray time.
Oha.
Oy, kör oldum.
Kör oldum. Kör oldum.
Oğlum bana göstermiyor hiçbiri ya.
Bak takım arkadaş salak biraz. Yedi bir tane.
Adam yok.
Alp bombin var mı bombin?
Oğlum ben hiç bomba görmedim ki.
Solda da adamlar var. Yeni geldiler.
Ben göremiyorum.
Tamam. Alp, karşı eve geçtiler. Şu bizim evin aynısı.
Fark ettim de.
Hı.
Hiç göstermiyor gibiler. Ben diğer odadan darlayacağım onları.
Nasıl yemedi ya? Çanta herhalde o.
Hangi oda?
Tek cam var ya sağ tarafta. Bak şu ayrı olan cam.
Aa internet gitti.
Eyvah.
İnternet gitti benim.
Geldim.
Tamam.
Hala yedik.
Abi ben de vurdum ya.
Geliyorum bekle.
Gel gel. Dur gel gel çabuk. Oo.
Adam iyi vuruyor. Oğlum adamlar çatıdan ayrılmıyor ki. Mermi bitecek, bunlar hala çatışıyor bizle çatıda.
Bana bomba lazım.
Bombam yok.
Bomba olsa bitireceğim. Alp dur. Kal sen burada.
Aşağı atladı adam. Şuraya.
Hangisi?
Şu eve.
Bizim uğraştığımız mı yoksa diğeri mi?
Diğeri.
Tamam.
Bizim aynı ev.
Tamam.
Şu eve geçti. Oğlum ne sessiz maç lan bu.
<laughs> Yalnız var ya hala bunlarla uğraşıyoruz.
Aynı adamlar bıkmadı ya.
Aha.
Oğlum 10 kişi kaldı, hala aynı adamlarla çatışıyoruz.
8 kişi 8.
Baygın var.
Gördüm arkadaşını. Canı kalmadı, canı kalmadı.
Bitirirsin be. Arkadaşını bitir. Vurdum bir tane.
Göremiyorum.
Aa.
Rush bir, rush bir.
Rush rush.
Aa, aa. Hayır.
Aman diyeyim. <gasps> Atladım yanlışlıkla. Geri galiba. İnternet, internet.
Yok yok buradasın şu an, sakin ol.
Ha tamam internet arada kopuyor. Ay.
Ne yapıyorsun?
Oğlum internet şey yapıyor. Şu an. İnternet gidiyor benim arada.
Oğlum bomba istiyorum, bomba.
Yok.
Hocam bomba ver, başka bir şey istemiyorum ya.
Oğlum adamlarda kask kalmadı, hala çatışıyorlar.
Yalnız adamlar alan içinde ya.
Ben şu diğer adama bakacağım.
Alp alan dışı kaldık. Çabuk alan geliyor. Benimle gel. Aynı evden geç.
Oğlum internetten şey yapmıyor, hatta zor atlıyor.
Alp çabuk olman lazım.
Geliyorum.
Girdin mi alana? Ben alandayım şu an.
Gir.
Alanda bunları bekleyelim.
Ben girdim. Bunlar alanda zaten galiba.
Evet, alanda.
Üf üf.
6, 2.
Ne çıktı lan?
6.
6 ve bombiş.
Üf, harbi üf lan.
6 ve bombiş.
Oğlum hala oradan ayrılmadılar ha.
Ne pusucusunuz be?
Bu bak bana sıkmaya çalışıyor.
Bak ya. Çıkar kafayı. MK12 ile kafalarına çakıyorum, hala kaçıyorlar ya.
Üf, bitti onlar. Hadi bakayım sonunda.
Onları lootlasak mı?
Lord Adel. Lootlasak mı? Yok, lootlamayalım.
Lord Enze.
Aynen. Benim mermi sıkıntım yok şu an.
Ben de birazcık.
556 vereyim mi?
Çok azıcık olabilir. Aha.
Anam. Nerede ya?
PUBG.
Yok.
Tamam ya, hallettik onları.
Aha, ses geldi. Gördüm. Oo, adam M24 sıkıyor susturucu. 6'yı şuna atayım.
Altı ne lan? Bomba var bu arada botta. İki tane bomba.
Alp boş ver şu an loot'u.
Bir molotof.
Adamlar var.
Ben bir enerji basacağım canım şey. Bot oturttu bir tane.
O taşta.
Adam yedi hala korkmadan çıkıyor.
Benim dürbünüm 2x. Göremem. O kadar.
Tamam, arkadaşı da var onun ama. Dur, M4'ü şöyle 2x'ini alayım da.
Uf, 7.
Helal.
2x değdirdim.
Alandayız. Hangisine vurdun? Taştakine mi?
Ha.
Şu taş değil mi?
Body yedi ama.
Şu kırmızılık mı?
Ha. Uf, oturttu.
Sana mı?
Ha.
Bana hiç göstermiyor.
Hadi 2'ye 2.
Oğlum.
Aa, 2'ye 2 Alp, bu son takım bunlar.
Hadi bakayım.
İyiydi, çok iyi vurdun.
Ben de o zaman şöyle ağaç yer değiştireyim.
Alp diğer arkadaşı üstten darlayacak bizi.
Yer değiştiriyorum ben. Şöyle yaklaşıyorum biraz.
Ama diğer arkadaşını da gördüm.
Nerede?
Bak şimdi.
Gördüm.
Gördün mü? Alp 556 yok, sprey atacağım. 556 sıkıntısı var.
7.
Dur. Helalsin.
Koşan 7.
Şu taşa geçeceğim.
Arkadaşı da eve iniyor arkadaşı.
Oo, bir tane daha yedi.
Bir tanesi burada.
Tamam. Hayır hayır hayır, kör oldum. Baydım birini be. Oo, ağzına Alp gel gel taşa gel, benim taşa. Bak Alp adam yanına gidiyor. Yolda. Abi gel bana gel çabuk.
Abi nerede?
Abi yok işte, gel.
Vurursa. Şöyle genişten genişten.
Çabuk, canım çok bitti. Çok bitti, çok gitti. Canım çok gitti, çabuk.
Hadi.
Çabuk ol.
Geldim.
Oh, tamam.
Bir şey diyeyim mi?
Son.
Benim internet bug'a giriyor şu an. Kötü. Hep bug'a giriyor ya. Aynı oluyor.
O yine alan içindeyiz, güzel.
Aa, alan çiz.
Yine ölüyormuşsun.
O bomba mı çekti o adam yoksa bir sen mi çektin?
Ben çektim.
Sanki o da çekti gibi geldi ya.
O da çekmiş. Neredeler?
Bilmiyorum ki.
Aha. Alp dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Nerede?
Bilmiyorum.
Aha gördüm.
Nerede? Evde mi?
Yok, evin yanında.
Tamam, ben arkaya doğru koştum. Açıldım biraz. Burada onları bekleyeceğim.
Şurada evin yanında. Belki eve girmiş olabilir.
Gel bana sen. Gel. Tamam. Şimdi gitmiş gibi yaptık. Burada pusacağız onlara. Lan ne yaptın?
Adam gelmiş.
Alp burada burada burada.
Helal be.
Winner winner chicken.
Bak.
Ya o çatıdakiler bizi çok uğraştırdı var ya.
Oğlum onları uğraştırmasa var ya daha çok kalırdık.
Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bugün Alperen'le çok iyi bir maç çıkarttık. Bu arada Alperen'in kanalına da abone olmayı unutmayın.
Açıklama kısmına koyar zaten.
İ butonuna koyarım. Oho, adamın loot'a bak.
Ya da açıklamaya.
M24 XT.
Oha.
Neyse. Kaç kilo var?
Benim 3 var.
Bende 5 var, 8.
2 fark. Güzel ya bu maç.
Livik için fena değil 8 kill.
Sadece o adamlar bizi uğraştırmasa daha çok yapabilirdik.
Aynen. O adamlarla çok uğraştık. Evet arkadaşlar.
O adamlar bayağı uğraştık onlarla.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada kocaman 255 abonelik bir aile olduk. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.